Ve hepiniz PUBG New State'e hoş geldiniz dostlar. Az önce turnuva sunumundayken PUBG New State'in sonunda launch trailer'ı, yani çıkış trailer'ı yayınlandı. Ve bu trailer'da oyun içi görüntüyü nihayet görebildik. Nihayet bize CGI'lerden ziyade oyun içi görüntüler sundular.
Morgan, Publishing Director here at PUBG Studio.
Ve bakalım bu görüntülerde neler sundular.
Blown away by the tremendous support and curiosity of our in February.
Bunları analiz edelim birlikte, izleyelim, değerlendirelim ve PUBG New State'in ne olduğunu ve ne olmadığını bu sayede belirlemiş olalım dostlar.
Rest very excited to talk about all the new features and mechanics in New State.
Şu an ekranda launch trailer'ını görüyoruz ya da ilk trailer serisini görüyoruz.
Over the coming weeks, we'll be releasing a series of videos called Field Trips to better prepare
Daha fazla trailerlar da yayınlayacaklarmış. İlk görüntüye geliyorum. Önümdeki ilk videoya geliyorum. Karakterin animasyonları, koşma animasyonu tamamen PUBG, evet, PC PUBG'yi andırıyor ama birazcık daha böyle şey hali, mobil uyarlanmış hali gibi.
fans new to the Battle Royale experience. While New State is a fresh take on the Battle Royale genre, what makes the PUBG experience so unique. New State inherits and improves on the established PC console foundation with a fresh, near-future twist.
Önceki kullandıkları fragmanlardan.
And that near-future angle,
Evet. Şu an kurduğu alet, işte oyun 2051'de geçecek ya, onun bir göstergesi. Grafiksel anlamda baktığımız zaman ortada pek bir gölge göremiyorum. Grafiksel anlamda müthiş bir şey göremiyorum ortada. İşin açığını söylemek istiyorum. Çok böyle mükemmel bir grafik kalitesi yok. Bu bir gerçek.
it's given us tons of opportunity to innovate. You probably noticed some pretty
Tamamen silah sekmeleri PC PUBG'nin biraz düşürülmüş hali. Böyle birazcık daha düşürmüşler PC PUBG'nin silah sekmesini. Mobile uyarlamışlar. Hani telefondaki insanlar birazcık daha oyunun zorluğundan ziyade aksiyonunu sevdiği için.
new mechanics and features in the trailer.
Otonom araçlar var gördüğünüz gibi. Bunu söylemiştim zaten. 50 kere söyledim. Yine söylüyorum. Otonom araçlarımız var. Bu şekilde oyuncuları A noktasından B noktasına taşıyacaklar. Krafton otonom araçları çok sever dedim. Onları da yapmışlar sağ olsunlar. Yani silahların şeyleri değişmiş. Şöyle şunu götürebilirsem. Ha. İkonları değişmiş silahların. Bir AK bir berili var arkadaşın şu anda gördüğüm kadarıyla. Ve Armor'da seviye 3 Armor'un yerini sanıyorum ki buna ne deniyordu ya? Zabralo deniyor Rus Armor'u. O almış ya da ikonu da değişmiş olabilir onun da, bilmiyorum. Oyun çıktığında onu da göreceğiz. Burada bir para işareti var. Para işaretinin ne olduğunu bilmiyorum. Bu da oyundaki bir mod olabilir. Bakın minimap'e bakın. Minimap'te de aynı şekilde farklı ikonlar var. Oyunda farklı modların bulunması da muhtemel gibi görünüyor.
And yes, they're all real. You're going to love the new Options and tools being developed.
Soruyorlar Brian Corrigan abimize. Brian Corrigan bu arada PUBG'nin yeni Creative Director'üdür. PlayerUnknown gittikten sonra yerini Brian Corrigan aldı.
Options
Görüntüler tamamen gerçek diyor. Hiçbir şekilde CG kullanmadık. Yani bilgisayarda oluşturduğumuz efekt olan görüntüler kullanmadık diyor. Eyvallah abi. Bak burada mesela 40'a çıkmış bu para işareti. Acaba oyuncu öldürdükçe para kazanıyoruz da onlarla bir şeyler mi alabiliyoruz falan diye düşünüyorum. Yüksek ihtimalle bu oyunda arkadaşınızı canlandırma özelliği de olacak bu arada.
and tools being developed to aid your survival experience on Troy.
Silahların silah sesi tamamen PC PUBG. Bazı sesler çünkü mobilden farklı, oradan söylüyorum bunu.
A brand new, massive, futuristic 8x8 map built from the ground up, utilizing groundbreaking lighting and rendering technology developed in-house that raises the bar for graphics and performance across the mobile space.
8x8, 8x8 gayet büyük bir harita. Gayet güzel bir harita.
So without further ado, let's begin our field trip to Troy and gather some intel to give you the complete advantage of locations we'll soon be finding.
Grafiksel anlamda o kadar da kötü değil ya. Mobil grafikleri olduğu için gayet normal gibi geliyor bana.
Our first stop is the exhibit hall, the heart of Troy.
Oyundaki mekanları gösteriyorlar burada.
From this top, it kind of looks like a little tower.
Kaplamalar biraz kötü.
You're probably noticing and click through center, I'm sure your palms are getting sweaty thinking about the hot spots that will take place there.
Mobil. Optimize ederler, geliştirirler onu. Oyun çıktığında adamlar optimizasyon sorunu yaşamak istemiyor çünkü.
But looks can be deceiving.
Abi PUBG Mobile'den çok daha güzel ya.
The different levels of brutality is for all playstyles.
Şu an ona karar verdim.
Got good aim? Land in the roof and be ready to prove it quickly.
Silahların ADS'i yani nişan alma olayı PUBG Mobile'den çok daha güzel.
And use the bulletproof glass overhead to protect yourself as you plan your ascent.
Çok daha yumuşak, çok daha soft yapmışlar.
There are many other dynamic features to discover throughout the exhibit hall, but I don't want to spoil them all.
PUBG Mobile'de asla bulamadığım olay PUBG Lite'ı da andırıyor birazcık bu ADS olayı.
Let's move on to the next stop, the mall.
Alışveriş merkezi, çok reklamını yaptıkları bir yer burası.
The mall features a similar dynamic to the exhibit hall, open roof and wide spaces. But this location, it's all about positioning. Each store has its share of and
Burada her şey pozisyon almakla alakalı diyor.
size up the competition. The roof gets hot, but if you survive it, there are many ways to sneak around and flank your enemies, the perimeter.
Oyun kendini birazcık daha combat yönünde, çatışma yönünde gerçekçi hissettiriyor.
If you're on the lower levels, the architecture and bulletproof glass will give you the angles you need to secure dinner.
Sekmesi yok gibi bir şey. Şey var.
First up, the escalators, another fun element to strategize around.
Kurşun geçirmez cam var.
They're fully functional and directional, so be sure to choose the right direction, or you'll risk losing precious speed and become an easy target.
Buradaki şeylerden, merdivenlerden yukarı çıkarak hızınızı arttırıp taktik yapabilirsiniz falan.
Moving on to the laboratory, with 4 levels of intense enclosures and corridor warfare.
Laboratuvar bölümü.
With its unique structure, ensuring your team's survival in the laboratory will take a great deal of cooperation and creative thinking.
Koridor savaşlar için birebir.
The central area is encased in bulletproof glass, so you're safe as long as you come in and get it.
Evet, burada da kurşun geçirmez camlar var. Ya biraz daha taktikselliği öne çıkarmaya çalışmışlar.
For the last stop on today's tour, let's take a look at the trailer park.
Tamamen Koreli bu arada hepsi.
Or at least that's what it used to be. Now it's all bunkers and bullets here. You'll have to vault, sneak, and climb to conquer this spot.
Evet, Trailer Park bölümü haritadaki.
But if it's not looking good, you need to exit.
Rakibinizin arkasına sinsice yaklaşın diyor.
Use the ramp at the end of the runway to jet of trouble.
Evet, motorlarla beladan kaçabilirsiniz.
And with that, we've reached the end of the field trip, but stay tuned for the next episode where we'll dive into more features.
Bir sonraki bölüm için diyor hazırlıklı olun, daha fazla bilgi vereceğiz.
Thanks for joining us.
Bize katıldığınız için teşekkür ederiz.
Be sure to follow our social channels for further updates
Dostlar çok fazla şey gösterdiler aslında oyuna yönelik burada. Umuyorum ki beta key'leri de yarın gelir. Beta'ya başvurdum çünkü. Videosunu yetiştiremedim onu. Son gün başvurdum beta'ya. Umarım ki beta key gelir.
and share the advantages and disadvantages to account for as you silo.
ABD'deki beta'ya katılırız. Ve daha fazla şey sunabiliriz size. Ama ben PUBG Mobile'i
The roof is hot, but if you survive it, there are many ways to side and flank your inbound enemies to
bırakıp bunu oynamayı düşünürüm şahsen.
If you're on the lower levels, the honeycomb architecture will give you the angles you need to secure your chicken dinner.
Daha doğrusu PUBG Mobile oynamıyorum ama bu oyuna bir şans veririm ben. Şu anda gayet olmuş yani.
I love holding the
Gayet olmuş yani. PUBG Kore Stüdyosu'ndan hep iyi işler çıkarıyor. İyi işler çıkıyor. Yani oyunu nasıl bir noktaya taşıyacaklar? Tıpkı PUBG Mobile gibi her yeri skin'e boğup yani ortaya çok da hoş olmayan görüntüler, hoş olmayan stratejiler mi koyacaklar? Bunları bilmiyorum. Şu anda iletişim halindeyim New State yetkilileriyle. Avrupa bölgesi olsun, Türkiye bölgesi olsun. Bir an önce çıksın, bir an önce içeriğini üretip oynamak istiyorum. Yarından itibaren de umarım ki keylerim gelir. Android telefon ayarladım sırf onun için. Sırf telefonda bir test edebileyim, deneyimleyebileyim diye. Bakalım. Umuyorum en kısa süre içerisinde New State'e kavuşuruz dostlar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.
Hi, I'm Brian Corrigan, Publishing Director here at PUBG Studio. We've been blown away by the tremendous support and curiosity following the reveal of pubg New State in February. We know you're hungry for more details. Rest assured, we're very excited to talk about all the new features and mechanics in New State. Over the coming weeks, we'll be releasing a series of videos, or what I like to call field trips, to better prepare you for Krafton's newest Battle Royale experience. While New State is a fresh take on the Battle Royale genre, we haven't lost sight of what makes the PUBG experience so unique. New State inherits and improves on the established PC console foundation with a fresh, near-future twist. And that near-future angle, it's given us tons of opportunity to innovate. You've probably noticed some crazy new mechanics and features in the trailer. And yes, they're all real. You're going to love the new options and tools we've developed to aid your survival experience on Troy. A brand new, massive, futuristic 8x8 map built from the ground up, utilizing groundbreaking lighting and rendering technology developed in-house that raises the bar for graphics and performance across the mobile space. So without further ado, let's begin our field trip into Troy and gather some intel to give you the competitive edge on the locations you'll soon be fighting over.
Our first stop is the exhibit hall, the heart of Troy. From the top, it kind of looks like a bullseye, right? You're probably noticing the wide open air center, and I'm sure your palms are getting sweaty thinking about the hot drops that'll take place there. But looks can be deceiving. The different levels of verticality provide options for all playstyles. Got good aim? Land on the roof and be ready to prove it quickly. Prefer stealthy play? Drop below and use the bulletproof glass overhead to protect yourself as you plan your ascent. There are many other dynamic features to discover around the exhibit hall, but I don't want to spoil them all. Let's move on to the next stop on our tour, the mall. The mall features a similar dynamic to the exhibit hall with an open roof and wide spaces, but this location, it's all about positioning. Each store has its share of advantages and disadvantages to account for as you size up the competition. The roof gets hot, but if you survive it, there are many ways to sneak around and flank your indoor enemies, crushing them from the perimeter. If you're on the lower levels, the honeycomb architecture and bulletproof glass will give you the angles you need to secure your chicken dinner. Personally, I love holding the escalators, another fun element to strategize around. They're fully functional and directional, so be sure to choose the right direction or you'll risk losing precious speed and become an easy target. Moving over to the laboratory, with 4 levels of intense enclosures and corridor warfare. With its unique structure, ensuring your team's survival in the laboratory will take a great deal of cooperation and creative thinking. The central area is encased in bulletproof glass, so you're safe as long as you don't come out, or they don't come in, or the blue zone doesn't get you. For the last stop on today's tour, let's take a look at the trailer park. Or at least that's what it used to be. Now it's all bunkers and bullets here. You'll have to vault, sneak, and climb to conquer this spot. But if it's not looking good and you need a quick exit, use the ramp at the end of the runway to jet out of trouble. And with that, we've reached the end of the field trip. But stay tuned for the next episode where we'll dive into more features. Thanks for joining us. Be sure to follow our social channels for further updates, and we'll see you on the battlegrounds.